Evet arkadaşlar, bugün üçgenler iki föyümüzü çözeceğiz. Föy no kırk bir. Üçgende açı ve temel özellikleri göstereceğiz. Ki zaten bizim burada bildiğimiz şeyler ama güzelce bir tekrar etmekte fayda var. Çünkü e, bizim olmazsa olmaz en önemli kuralımız üçgende üç tane iç açımızın toplamının yüz seksen olduğu. Bunu çok önemsiyoruz. Zaten defalarca kullandık ve kullanacağız. Bu çok önemli. Bir de dış açılar toplamı da daima üç yüz altmıştır. Bunu da yine seneye göreceğiz daha devamını. Tüm çokgenlerde de unutmayın bunu. Beşgen, altıgen, yedigen, dörtgen. Tüm dış açılar daima üç yüz altmıştır. Bu sabittir. Ee, bunlar okey. üç numarayı ben çok kullanıyorum. Nur, Nuri Hoca'nın çok sevdiği özellik dersiniz. Bir üçgende herhangi iki açıyı topladığımızda komşu olmayan karşı dış açıyı verecektir. Mesela alfa ile beta'yı topladığımızda hop şuradaki z'yi verecektir. İç iç dış. İki iç açı karşı dış açıyı verir kuralı. Hemen bunları hızlı hızlı yapalım. İşte burası altmış, burası yetmiş, yüz otuz. Ne kaldı yüz seksene? elli. Bitti. İşte sonucuma e, dersin ki şu üç tane dış açı üç yüz altmış olduğu için yüz, yüz otuzdaki yüz otuz buraya yüz otuz kalır diyebiliriz. Gayet kısa bir çözüm olur. Bunu hiç uzatmaya gerek yok. İki iç açının toplamı karşı dış açıyı verir. O zaman direkt yirmi artı otuzdan elli yapar. Buraya geldiğimde şurayı hemen yüz otuzdan tamamlarım. yüz otuzdan şurası elli yapar. Ve yine iki iç açı toplamı komşu olmayan karşı dış açı verir. Yani yüz kırk verir. O zaman demek ki x doksan derecelik bir açıymış diyoruz. İlk soru basit. Evet, yine üçgende iç açılarla devam ediyoruz. yetmişim var. elli de burada etti yüz yirmi. Bunu yüz seksene tamamlarsak ne kalır? altmış. Burası altmış C açısı. Bu altmış ise hop bunun arka tarafı altmıştır. E, doksan var bakın burada. doksan altmış yüz elli. yüz elli yüz seksene tamamlarsınız. Çünkü biliyorsunuz ki e, üç açının toplamı yüz seksen yapar. O zaman cevap B şıkkı olur. Sağ tarafta çözümü vermiş. Şöyle yapmışlar. Demişler ki burasını bütünler açı olduğu için yüz seksene tamamlarsak şu açı seksen beş olacaktır. Ne yaptık? yüz seksenden e, doksan beş çıkardık. E, şurayı Y olarak adlandırmışlar. Hatta burada ben olsam seksen beşi hiç bulmazdım. Niye bulmazdım biliyor musunuz? Şurada A F D üçgeninde İç açı, iç açı karşı dışı verir yapardım. Yani yetmişe ne eklersek doksan beş olur. Hop, kapı aşağı gitti. doksan beş olur. Buradan Y yirmi beş çıkıyor. Demek ki şurası yirmi beş. Burada da yine iki iç açının toplamı, yani yüz on beş ile yirmi beş toplarsak karşı dışı vereceği için cevap yüz on beş ile yirmi beşin toplamıdır. Yani yüz kırk olacaktır. Yine A B C üçgeni madem bir yüz sekseni tamamlayan üçgen olacaktır. seksen ile altmışı topladım yüz kırk. yüz kırkı neyle toplarsam yüz seksen olur? kırk. Burası kırk yapıyormuş. Bakın burada bir paralellik var. O zaman bu kırk sağ, şu da kırktır. Çünkü niye? Yöndeş. E kırk burası, doksan burası, yüz otuz. yüz seksenden çıkartırsak yüz otuzu tabii ki elli yapar. Cevabımız elli. Ee, burada gençler dediğim gibi iç açılar, dış açılar vesaire çok önemli. Bakın en kolay çözüm yapayım ben size. Şöyle yapalım. Şu çizgiye A diyelim. Çizgiye A diyelim. Noktaya B diyelim. Noktaya B diyelim. Şimdi şurası A artı B. Şurası da A artı B. O zaman iki tane A artı B artı şurada kırkım var. kırk eşittir yüz seksen. E, iki tane A artı B eşittir. Bu kırkı buraya atarsam yüz kırk kalacaktır. ikiye böl, ikiye böl. Ne eder? Buradan gençler şöyle ok çıkartayım. A artı B yetmiş yapar. Ve soru bitmiştir. Niye bitmiştir? Dikkatli bakarsanız şuraya. Şu üçgende kırmızıya boyadım. İç açı iç açı toplanırsa karşı dışı verir. Zaten x A artı B olacaktır. X A artı B olacağı için de A artı B'de burada sağ tarafta yetmiş bulmuştuk. O zaman cevap yetmiş. Yine soruda bakın nokta açılar verilmiş. Buraya mesela A diyelim. Buraya yine A diyelim. Şuraya B diyelim. Şimdi yine burada A D C üçgeninden iki iç açının toplamı karşı dışı verir dedik ya. O zaman demek ki A artı B seksen. Bunun yanında bize B A C soruyor. B yani şurayı soruyor. B A C buraya X diyorum. O zaman X A köşesi. B köşesinde A açısı var.
C köşesinde B açı var. Toplamı ne olması lazım? Tabii ki yüz seksen. E, A artı B seksendi. X artı seksen yüz seksen yaptığına göre at bu sekseni diğer tarafa eksi olarak yüz seksenden çıkarttığımızda sekseni tabii ki X yüz derece olacaktır. Güzel bir soruymuş. Burada bakın ne yaptım? Açılara isim verdim. Bu açılara isim vermek çok önemli. İkizkenar üçgen. Ee, burada gençler iki kenarı eşit olan üçgenlere biz ikizkenar üçgen diyoruz. Sanki bakın yansıma gibi anlatmışlar. Ne güzel. Şu açılar daima eşittir. İkizkenar üçgende biz bunlara taban açısı deriz. Taban açıları ölçüleri birbirine eşittir. Ve şu yukarıdakine tepe açısı deriz. İşte mesela burada. Burası yetmiş ise burası yetmiştir. Niye? Bunlar taban açıları. yetmiş yetmiş yüz kırk. yüz seksene tamamlarsak yüz kırkı kırk x açısı olacaktır. O zaman buna da biz ne diyoruz? Tepe açısı diyoruz. kırk. Şimdi burası yüz otuz ise yanlışlıkla basıyorum. Ee, şurası da x olacaktır. Niye? Çünkü taban açıları eşittir. O zaman iki tane x artı yüz otuz yüz seksen yapar. E, yüz otuzu sağ tarafa x'i atarsanız iki x elliden x eşittir yirmi beş. Bakın yine benzer bir soru. Hatta burada şurayı yazmayacağım, vazgeçtim. Çünkü niye? Şundan dolayı. Buraya x diyeceğim. İç açı, iç açı karşı dışı verir. Çok daha pratik. iki x eşittir yüz elliden x eşittir yetmiş beş. Ama isteyen dediğim gibi bu otuzu şuraya yazar. Sonra bunları üçünü yüz seksen tamamlar. Yapabilir. Ee, şu açılar taban açıları olacaktır yine. yüz elli beşin hemen komşu bütünleri ne yapar? yirmi beş. O zaman şu da yirmi beştir. yirmi beş burası, yirmi beş burası. İkisi elli yapar. E, o zaman burada ne kaldı? yüz otuz. İsteyen şöyle uzatabilir. yirmi beş artı yirmi beş artı x eşittir yüz seksen diye uzatabilirsiniz. Buradan da x'ine yüz otuz bulunur. Çünkü üç tane açının toplamı ne yapar? yüz seksen. Yine ikizkenar üçgenlerimiz var. Tepe açısı yetmiş. Demek ki yüz seksenden yetmiş artırsak yüz on olur. Neresi yüz on? Bu açıyla bu açı yüz on. Ve biliyoruz ki bunlar eşit. O zaman yüz onu nasıl paylaşırlar? Kardeş payı elli beş sana yarısı, yüz onun yarısı elli beş sana. Aynı şekilde bunlar ikizmiş. O zaman şu açı seksen ise şu açı da seksendir. Çünkü taban açılarımız. seksen seksen yüz altmış yapar. Ne kaldı geriye yüz seksenden geriye? yirmi.
E, şunların toplamı ne olması lazım? yüz seksen. Yani şuraya yazayım. elli beş artı x artı yirmi eşittir yüz seksen yapacağı için şunlar yetmiş beş yapar. yüz seksenin yan tarafına yetmiş beşi atarsam buradan x açısı yüz beş bulunur. Denizli doğru cevabımız. Bakın burada birazcık değişik bir soru. Çünkü niye? Bize A C kenarıyla B D kenarını eşit vermişler. Buradan yola çıkarak x'i bulmamız gerekiyor. Şimdi yüz onu vermişler. yüz on hemen arka tarafı yetmiştir. yüz seksene tamamladım. kırk şurası. yetmiş şurası. O zaman şurayı bulabiliriz. kırk yetmiş daha yüz on. kırk yetmiş daha yüz on. Bunu yüz seksene tamamlarsak yetmiş. O zaman şu A'nın kırmızı boyadığım tarafı yetmiştir. Burada şunu keşfettik. yetmiş, yetmiş. Aynı açılar varsa ikizkenarlık var. O zaman şurada bir ikisi üçkenar üçgendir. E o ne olmuş oldu? A B ile A C eşit olmuş oldu. O zaman büyük üçgen de ikizkenar üçgen çıktı. Sol taraf kırk ise sağ taraf kırktır. Yani şu açıda yine kırktır. O zaman soru bitmiştir. İsteyen A B C üçgeninden gider. İsteyen A D C'den gider. Hatta, hatta şöyle yapabilirsiniz. Ben şuna gitmek istiyorum. Şu mavi üçgende iç açı X, iç açı kırk, toplamı karşı dışı verecektir. yetmiş. İç iç dış daha kolay geliyor bana. X eşittir buradan kırkı sağ tarafa eksi atarsanız hop otuz. Cevap A şıkkı. Evet, yine iki tane ikizkenar üçgenimiz var, gayet güzel. Burada açılarımızı yerleştirebiliyor muyuz diye bakacağım, tabii ki yerleştiremiyoruz. O zaman en kolay yöntem harf vermektir. Şuraya e, X demeyeyim, orada X var, Y diyelim. Şuraya Y dedim. O zaman burası da Y olsun. Şimdi mavi üçgenden dolayı şurası iç açı. Şurası iç açı. İki iç açı hop karşı verir. Y, Y, iki Y. E, şu ikiz kenar olduğu için o zaman bu da ikiz açılara sahiptir. O zaman burası iki y'dir. Şöyle bir şey oldu. Şimdi şurayı bulabiliriz gençler. Başka bir renk alalım. Şunların toplamı ne yapması lazım? yüz seksen yapması lazım. Yani üç y artı yetmiş beş eşittir yüz seksenden dolayı üç y eşittir yetmiş beş sağ tarafa eksi atarsam yüz beş.
Y buradan otuz beş çıkar. Y otuz beş ise iki Y yetmiştir. O zaman e, oraya yetmiş alalım. Şurası yetmiş. E, o zaman şurası yetmiş. yüz kırk. O zaman yüz seksenden de yüz kırkı çıkartırsak cevabımız kırk olacaktır. Mesela burada harf vermeden mümkün değil yapılması. O yüzden bazen aynı açılara alfa, y, beta, x gibi harfler vereceğiz. En sevdiğim eşkenar üçgen. Niye? Gayet düzgün. Kenarları aynı, açıları aynı. Üç kenarın eşit olduğunu, her açısının eşit ve altmış derece olduğunu bildiğimiz güzel bir üçgenimiz. Şimdi burada eşkenar üçgenin ne alakası var? Şöyle bir alakası var. D'den B'ye doğru bir çizgi çizdiğimizde bu çizgiden dolayı şunu diyebilirsiniz. Hocam burası altmış ise şu iki açı eşittir ve yüz yirmi yapacaktır. yüz seksenden altmış çıkardığımızda ve yüz yirmiyi altmışa altmış paylaştıracağız. O zaman bu bir eşkenardır. Yani şu da x, e, her bir kenar eşit olacaktır. yüz otuzun altmışı gitti. Ne kaldı burada o zaman? yetmiş. E bu da x olması lazım. Niye x olması lazım? Çünkü gördüğünüz gibi şu kenarla şu kenar aynı olmuş oldu. O zaman bunu ne yapıyorum yine? yüz seksene tamamlıyorum. iki x artı yetmiş yüz seksenden yetmiş sağ tarafa eksi atıyorum. yetmiş çıkardığımda yüz on kalır. İki tanesi yüz on ise bir tanesi elli beş Bursa. Ve son soru galiba. Evet. Ee, A B C dik üçgen, A D C eşkenar üçgen. Şimdi A D C eşkenarmış. Şuradan başlayalım gençler biz. Ee, renk beğenemedim. Pembe alalım. A D C şu çizdiğim üçgen eşkenarmış. Ee, burada çok güzel bir bilgi daha var aslında. Şu bilgi kırk beş yazan bilgi. Hatırlayanlar vardır belki. Burası kırk beş ise şu açı da kırk beş olmak zorundadır. Biz buna ikizkenar dik üçgen deriz. Yani burası doksan ise burası kırk beş ise e, tabii ki buraya yüz seksene tamamlaması için kırk beş kalacaktır. O zaman şu üçgenler ikizkenar dik üçgen olarak adlandırılır. Dolayısıyla şurası kırk beş olduğu için şurası şu kenar şu kenarın tıpatıp aynısıdır. E zaten şu eşkenardı.
O zaman benim şu pembeye boyadığım tüm kenarlar birbirine eşit oldu. Şimdi kırk beş kırk beş yapı, yazdık. Şurası altmış olurdu. Niye? Çünkü eşkenar üçgenden. E buraya o zaman otuz kalır. Ve şimdi dikkat dikkat. Şu üçgenimiz nasıl üçgen? İkizkenar üçgen. Niye? Çünkü A B ile A D eşit çıktı. Ve tepe açısı şurada ne yazıyordu? otuz yazıyordu. otuzu tekrar üstten geçelim biz. Şurada otuz yazıyordu. O zaman şurası ile şurası tabii ki aynı olacaktır. X X yazabilirim. Şöyle kırk beşin üstünü kapatmış oldum. O zaman şu üçgende üç tane açımızın ne yapması lazım? yüz seksen yapması lazım. iki x artı otuz eşittir yüz seksen. Şu otuz güzel yazalım. otuz sağ tarafa eksi geçtiği için yüz sekseni çıkardık, yüz elli. iki tane x yüz elli ise her tarafı ikiye böldüğümüzde x yetmiş beş olacaktır. Evet, kısa bir föydü, kolay bir föydü. Ee, çok hızlı gitmek istemiyorum. Üçgenler çünkü çok önemli dediğim gibi. Pekiştire pekiştire, bol soru çöze çöze ilerleyelim gençler. Ee, size iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.